Herkese merhaba, ben doçent doktor Serdar Aykan. Böbrek tümörleri ve robotik cerrahi konusunda bilgilendirme vereceğim. Böbrek tümörleri ürolojik kanserler içerisinde üçüncü sıklıkta görülen kanserlerdir. Aynı zamanda tüm kanserler içerisinde de yüzde üç sıklıkta görülür. Böbrek tümörleri son yapılan çalışmalarda oldukça sayısı artmaktadır. Ama sayısı artmasına rağmen e, dünya çapında ölüm oranının azaldığı cerrahi kanserlerden biridir. Özellikle Avrupa'da tanısı arttıkça azalan bir ölüm oranına sahiptir. Bunun sebebi gelişen teknolojiyle beraber ultrasonografi ve diğer görüntüleme tetkiklerinin kullanılmasıdır. Hastamız bize nasıl geliyor? Hangi şikayetle geliyor? Böbrek tümörlerinin şikayetleri sorulduğu zaman ilk başta bizim bir triadımız vardır. Ee, böğür ağrısı, kanama ve böğürde ele gelen bir kitle olarak tariflenir. Ama tabii ki bu aşamaya gelene kadar bizim bu tanıyı koymamız gerekiyor. Çünkü bu şikayetler olduğu zaman artık böbrek tümörü ilerleyen bir evreye girdiği anlamını taşımaktadır yüksek ihtimalle. Biz nasıl genelde bize geliyor? Bu son zamanlarda ultrasonografi ve görüntüleme geliştikçe başka bir sebepten dolayı hasta bir muayeneye gidiyor, dahiliyeye gidebiliyor ya da check-up sırasında ultrasonografide kitle tespit ediliyor. Kitle tespit edildikten sonra tarafımıza başvuran hastada zaten herhangi bir şikayet olmadığını bize belirtiyor. Biz ileri bir teknolojik görüntüleme olarak M R veya tomografi ile beraber kitlemizin tanısını ortaya koyuyoruz. Tanı aldıktan sonra bu kitlenin tedavisinde kemoterapi veya diğer cerrahi şeyler, seçenekler yok. Cerrahi seçenek tek seçenektir. Cerrahi seçenekleri de ortaya koyacağımız zaman, e, ilk başta yaptığımız gibi açık cerrahiler, daha sonra gelişen laparoskopik cerrahiler ve en son teknolojik, e, gelişmesi olan robotik cerrahiyle biz bu tedavileri uygulayabiliyoruz. Tedavilerin hepsinin onkolojik sonuçları benzerdir ama özellikle kapalı cerrahiler dediğimiz laparoskopik veya robot yardımlı laparoskopik cerrahiler hastaya oldukça avantaj sağlamaktadır. E, açık cerrahide büyük bir kesi, büyük bir kesiyle beraber cerrahi sadece biz, e, olay anını, orayı görüntüleyebiliyoruz. E, bununla beraber kanama ve hastanın postop dönemde, e, geçirdiği ağrıyla beraber, konforuyla beraber hasta yatış süresi oldukça uzamaktadır. Laparoskopik ve robotik cerrahi oldukça avantajlıdır. Çünkü özellikle, e, on kat büyütmeyle gördüğümüz bir kitle bu tümörün tamamen etraftan, e, diseksiyonu sırasında uygun bir ortam sağlıyor. Görüntülememizi oldukça güzelleştiriyor ve biz sınırlara uygun bir şekilde kesip, e, tümörü tamamen yok edebiliyoruz, ortadan çıkartabiliyoruz. Robotik cerrahinin ek avantajı olarak da üç boyutlu bir görüntüleme, aynı zamanda, e, içerideki kanama miktarının azalması, diseksiyon sırasında bütün, e, ortamın detaylı görüntülenmesini sağlayaraktan bu, e, böbrek tümörü cerrahisini bize oldukça kolaylaştırmaktadır. E, bundan dolayı böbrek tümörü ve bununla ilgili tedavilerde robotik cerrahiyi önermekteyiz.